Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oyun Dünyası kanalından Nazım. Bugün sizlerle birlikte Street of Rage dört oyununu kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. beşinci bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. beşinci bölümüyle karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.
Back in the fight.
Kargo gemisi. Görevimiz bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.